Bu iki resim birbirine benziyor mu yoksa birbirinden farklı mı? İkisi de birer bitki olduğuna göre benzeyen birçok yönleri var. Ama biri küçük, diğeri büyük. Demek ki benzemeleri bir yana aralarında farklılıklar da var. Çevremizde tohumlardan büyüyen binlerce tür bitki vardır. Bunlar birçok yönden birbirlerine benzerler. Kökleri bitkilerin topraktan su alıp beslenmelerini ve bulundukları yere tutunmalarını sağlar. Gövde, kökün topraktan aldığı suyu dal ve yapraklara taşır ve bitkiyi dik tutar. Yapraklar güneş ışınlarını emerek bitkinin ihtiyacı olan besin üretimine katkıda bulunur. Tohumu olan bütün bitkiler bu üç bölümden oluşur. Kök, gövde ve yapraklar. Bitkiler birbirinden çok farklı biçim ve büyüklüklerdedir. Bazılarında bu bölümleri tek tek görebilmek için çok dikkatle bakmak gerekir. Örneğin çimen, ot tipindeki bitkilerde yapraklar uzun ve ince, gövde ise çok kısadır. Bu ise farklı bir ot tipidir. Mısır. Mısır'ı bir ot türü olarak düşünmemiş olabilirsiniz. Ama bakın, mısırın da aynı şekilde uzun ve ince yaprakları var. Diğer ot türlerinden farkı, mısırın gövdesinin diğerlerinden çok daha uzun ve büyük olmasıdır. Bu gördüğünüz bitki hurmadır. Hurmanın gövdesi kalın ve uzundur. Bu tür bitkilere ağaç türü deriz. Bazı bitkilerin yaprakları ince ve uzunken bu kavak ağacının yaprakları düz ve geniştir. Kavak ağacı yaşlandıkça gövdesi uzar ve kalınlaşır. İlk başında çalı çırpı görünümündeyken zamanla kavak ağacına dönüşür. Ak ağaç gibi ağaçların da yaprakları geniş ve düzdür. Çam ağacının yaprakları ise diğer ağaçlardan farklıdır. Çam ağacının yaprakları diken gibi ince ve sivri olur. Çamların tohumları kozalaklarının içindedir. Her bir kozalağın içinde birçok tohum vardır. Mısır gibi bitkilerde ise tohumlar çiçeklerinin içinde oluşur. Bu bir tür mısır çiçeğidir. Rengarenk görünümlere sahip diğer çiçeklerden oldukça farklı bir görünümü var, değil mi? Üstünü örten yaprakları soyduğunuz zaman tohumları görebilirsiniz.
Mısır koçanının üzerindeki her bir tane bir mısır tohumudur. Tohumların oluşturduğu bitkilerin çiçekleri ve yaprakları da birbirinden oldukça farklıdır. Bitkilerin benzer ve farklı yönlerini daha iyi gözlemleyebilmek için değişik bitkilerin yapraklarını toplayıp inceleyebilirsiniz. Ama unutmayın, bazı bitkiler zehirlidir. Bu nedenle tanımadığınız bir bitkinin yaprağını kesinlikle ağzınıza sokmamalısınız. Topladığınız yaprakları aynı şekilde bir arada biriktirin. Sonra birbirlerinden farklılıklarının ne olduğunu saptayın. Tohumdan yetişen bitkiler birbirlerine benzerler. Şimdi bir bitkinin 3 ana bölümünü yüksek sesle söyleyin. Evet, her bir bitkinin bir kökü, gövdesi ve yaprakları vardır. Yine de her biri bir diğerinden farklıdır. Çünkü hiçbir bitki türü bir diğerinin tıpatıp aynısı olamaz. Şimdi gelin bitkiler üzerinde birkaç cümleyle bir daha durup bazı soruların cevaplarını arayalım. Bu bitkinin kaç bölümü vardır ve bunlar nelerdir? Bu bitkinin bölümleri nelerdir? Görüntüde bir hurma ağacı ve bir çam ağacı var. Bunların benzer ve farklı yönleri nelerdir? Bitkilerle ilgili aldığınız bilgilere bitkilerin büyümesiyle devam edeceğiz.